Etkinlik, kurumsal iletişim, iç iletişim.
Pazarlama
Ürün, marka.
Eğitim,
İnsan kaynakları
ve satın alma profesyonelleri.
Kapılarınızı açın.
Geliyoruz.
Nereye geliyoruz?
Nereye geliyoruz?
Şirketinize, eğitimlerinize, etkinliklerinize
ve filmlerinize.
Çay içmeye geliyoruz.
Kahve de olabilir. İçer miyiz?
Ben bir moka frappuccino alayım, kahve bazlı.
Sadece çaya kahveye değil,
eğlendirmeye geliyoruz.
Öğretmeye geliyoruz.
Şirket çalışanlarınıza,
Müşterilerinize dokunmaya geliyoruz.
Etkinliklerinizde, eğitimlerinizde, filmlerinizde
benzersiz deneyimler yaşatmaya geliyoruz.
Ama gelmişken çayınızı da içeriz.
İhtiyaçlarınızı anlamaya,
fikirlerinize ışık olmaya,
derdinize çare olmaya,
çay içmeye geliyoruz.
Abi bırak artık şu çay muhabbetini hadi.
Sadece size özel tasarladığımız
etkinlik içeriklerimizle geliyoruz.
Distribütör, bayi ve acente toplantılarınız,
İç iletişim
ve eğitim toplantılarınız,
yeni ürün lansmanı ve
basın toplantılarınız için geliyoruz.
Sosyal sorumluluk projeleriniz,
Anneler Günü, Babalar Günü ve yılbaşı gibi özel günleriniz,
Kongre, fuar, roadshow,
daha neler neler için geliyoruz.
Şirketinize özel eğitimlerimizle geliyoruz.
Sizler için değer yaratacak viral, tanıtım, iç iletişim, eğitim ve sosyal sorumluluk filmlerimizle geliyoruz.
En uygun bütçeyle
en iyi hizmeti almanız için geliyoruz.
Sakın deme.
Sakın.
Eğlenirken öğrenmeye,
Yüzünüzde gülücük olmaya,
beraber anı paylaşmaya,
arkadaşınız olmaya,
dostunuz olmaya,
yol arkadaşınız olmaya,
Hayat arkadaşınız olmaya.
Yok artık. Abartma.
Ya siz öyle yükseltince ben de gaza geldim ya.
Ama çay içmeye geleceğiz.
Kısacası 2005 yılından beri yanınızda olmaya devam ediyoruz.
Geliyoruz. Geliyoruz.
Geliyoruz.
Geliyoruz.
Geliyoruz.
Çay var mıydı?
Geliyoruz.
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 Şöyle bir şey yapalım mı Özgür abi?
Çok iyi oldu ha. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten eğleneceğiz. Ama çayı unutmayın. Ne olur içelim orada. Ne olur Allah aşkına. <laughs> Geliyoruz lan. Açın kapınızı.
Geliyoruz.